Herkese merhaba. 2024 model Renault Megane 4'teyiz. GSR2 yani aktif güvenlik paketiyle gelen yeni araçlarda sürekli şerit takip, işte otomatik frenleme vesaire gibi güvenlik sistemlerini kontrol etmeniz gerekebilir. Özellikle şehir içi kullanımlarında şerit takip ve şeritte kalma asistanları size rahatsızlık verebilir ve kapatmak isteme durumunda nasıl yapacağınızı göstereceğiz kısa bir videoyla. Buradan ayarlar düğmesine girdiğinizde sürüş yardımlarının hepsine bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Alon yazan kısmı yani hepsi açık kısmıdır. Siz herhangi bir müdahale yapmadığınız zamanlarda bunların hepsi aktif olarak açık olur. Burada kişisel işlem yapmak istediğinizde bunları bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Erken standart geç devreye girsin veya bunları kapatayım açayım. Mesela özellikle şöyle geniş açıyla gösterecek olursak burada özellikle biz mesela şerit takip ve şeritten çıkma önleyicisini kullanmak istemiyoruz şehir içinde. Burada bunu kapatıyoruz. Kapattığınız zaman zaten burada ekranda sarı olarak uyarısını veriyor. Bunun dışında diğer ön araç mesafe takibi, aktif frenleme, yorgunluk tespiti bunları da kapatabilirsiniz veya sürelerini ayarlayabilirsiniz. İşaretleriyle ilgili uyarıları, sesli uyarıları buradan kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde şehir içi kullanımda sürekli sizi ikaz etmesinden kurtulabilirsiniz. Zaten sesini kapattığınız zaman hemen şurada 30'un yanında görünen ses kısma işaretiyle kapalı olduğunu görebilirsiniz. Biz onu kapattık ve şerit bölge asistanı da bu şekilde kapatarak kullanıyoruz. Bunları kapattıktan sonra tekrar uzun bir süre aracınızı çalıştırmadığınızda bir gün sonra çalıştırırsanız veya aktif olarak tekrar devreye girdiğini görürsünüz. Bunları sık sık kapatmak durumunda kalabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.